Sultanım.
Çarşı kan gölüne dönmüş diyorlar.
Hünkârımız dün görüştüğünüz sipahileri kılıçtan geçirmiş sultanım. Herkesin valide taşlığına toplanmasını istediler. Bir ferman gönderecek ve bizzat benim okumamı emrettiler.
Ne fermanıymış bu?
Bir malumatım yok sultanım.
Hünkârımız herkesin toplanmasını istediğine göre mühim bir mesele olmalı.
Sipahiler meydanda toplanmış sultanım. İsyan kapıda diyorlar.
Olacağı buydu. Lakin Sultan Murad kimseyi dinlemedi.
Destur! Valide Kösem Sultan Hazretleri.
Ben Murat. Sultan Ahmet Han'dan olma, Valide Kösem Sultan'dan doğma. Çocuk yaşta, yaşıtları dünyanın derdinden, kederinden azade, kan kokusu nedir bilmezken, tahta çıkıp iktidar yükünü sırtlanan Murat. Ben Murat. Validesinin gücü ve hırslarının gölgesinde bırakılmaya mahkum edilip, cesareti, aklı, benliği, bilgeliği yok sayılan, iktidar oyunlarına sevdiklerini bir bir kurban veren, kendine reva görülen zulme direnmek için sertliği ve zalimliği zırh diye kuşanan Murat. Ben Murat. Gerçek bir hükümdar olmak istiyorsam eğer, evvela hak etmem gerektiğini anladım. Zinhar iktidarıma ortak kabul etmeyeceğim.
Sultan Murat Han'ın fermanıdır. Saltanat naibesi olarak Devlet Aliye'yi büyük bir fedakarlıkla tam 10 yıldır büyük bir başarıyla hükmeden Validem Kösem Sultan'a tahta çıktığım günden bu yana yaptıkları için şahsım ve bütün kullarım adına minnettarım. Lakin son yaşanan hadiseler devam etmekte olan nizamın değişmesini zorunlu kılmıştır. Bundan mütevellit mutlak iradenin esas ve yegane sahibi olarak Valide Kösem Sultan'ın saltanat nabeliğine son veriyorum.